Remaining,
Kalan, artan.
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 Remains,
Kalıntılar, kalanlar.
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 Remains.
Kalıntılar, kalanlar.
Remarkable,
Dikkate değer, olağanüstü.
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 Remarkably,
Dikkate değer biçimde.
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 Remarkably.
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 Dikkate değer biçimde.
Remember.
Hatırlamak, anımsamak.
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 Remind.
Hatırlatmak, aklına getirmek.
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 Remote.
Uzak.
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 Removal.
Çıkarma, giderme, uzaklaştırma.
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 Remove.
Kaldırmak, çıkarmak.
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 Rent.
Kiralamak, kiraya vermek, kira, kira bedeli.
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 Rented.
Kiralanmış.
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 Repair.
Tamir etmek, onarmak, onarım, tamir.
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 Repeat.
Tekrarlamak, yinelemek.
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 Repeated.
Tekrarlanan, yinelenen.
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 Repeatedly.
Tekrar tekrar, defalarca.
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 Replace.
Değiştirmek, yerine koymak.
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 Reply.
Cevap vermek, cevap, yanıt.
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 Representative.
Temsilci.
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 Represent.
Temsil etmek.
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 Represent.
Temsil etmek.